Herkese merhaba. SosyalBilgiler V I P kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf testlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci testimiz üretim, dağıtım ve tüketim birinci testiyle başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden birisi olamaz? Tarih boyunca devletler verimli topraklara sahip olabilmek için pek çok mücadeleler vermiştir. Evet, hangisi olamaz diyor bu mücadelelere sebep olarak. Topraktan çanak ve çömlek yapılması. Bu pek mantıklı gelmiyor. Toprağın başlıca üretim ve geçim kaynağı olması. Evet, o toprak için mücadeleler oluyor. Toprağın üretimde olduğu kadar yönetimde de önemli olması. Evet, geniş coğrafi sınırlar, geniş topraklar siyasal sebeplere yol açıyor. Geniş topraklara sahip devletlerin güçlü olması aynı şekilde. O yüzden cevabımız Adana seçeneği olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İpek yolu Çin ile Avrupa arasındaki bir ticaret yoludur. Bu yoldan Avrupa'ya ipek, porselen, kağıt gibi ürünler, ayrıca altın, gümüş gibi değerli eşyalar da taşınmıştır. İpek yolunun kontrolünün Osmanlı'ya geçmesiyle Osmanlı Devleti ekonomik olarak güçlenmiştir. Yani maddi olarak, parasal olarak güçlenmiştir. Bundan bahsediyor. Hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti İpek yolunu savaş yoluyla ele geçirmiştir. Yolcuların dinlenmesi için kervansaraylar yapılmıştır. İpek yoluna hakim olmak isteyen devletler birbirleriyle savaşmıştır. İpek yolu Osmanlı Devleti için ekonomik kaynak oluş, olmuştur. Evet, İpek yolu parçadaki son cümlede yer alan ekonomik ifadesi eşleşiyor. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Tarımı destekleyen bazı kurum ve kuruluşlar veriliyor yukarıda. Bu kuruluşların amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ürünleri çeşitlendirmeyi ve kaliteyi yükseltmek, evet. Üreticilerin ürünlerini değerlendirmek, evet. Ekonomik yapıyı geliştirmek, evet. Mera arazilerini genişletmek, hayır. Bu istediğimiz bir sonuç olmaz. O yüzden cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Büyük Selçuklu Devleti'nde topraklar devlete aitti. Devletin veziri olan ve aynı zamanda Siyasetname adlı eseriyle tanınan Nizamülmülk tarafından ilk defa oluşturulan ikta sistemiyle Selçuklular ülke topraklarını ikta adı verilen parçalara ayırmıştır.
Bu toprakların vergi gelirleri vali, komutan, asker gibi devlet görevlilerine bırakılmış. Böylece devlet görevlilerine yaptıkları hizmet karşılığı devlet hazinesinden doğrudan para çıkmadan, yani dolaylı olarak maaş ödenmiştir. Yani hazine, devlet hazinesinden para çıkmadan maaşları ödemesi Selçuklu Devleti'nin ekonomisi için olumlu bir ifadedir. Hangisine ulaşılamaz demiş. Büyük Selçuklu Devleti'nin ülke yönetimi için toprak sistemi uygulanmıştır. Evet, bu sistemin adı ikta sistemidir. Devlet görevlilerinin maaşları devlete yük olmadan temin edilmiştir, karşılanmıştır. Evet. İkta sistemi ilk defa Nizamülmülk tarafından Siyasetname adlı eserinde anlatılmıştır. İlk defa ifadesi her zaman bir şüphe uyandırır. Cevabımız bu olabilir. D'ye de bakalım. İkta sistemiyle devlet görevlilerine maaş karşılığı toprakların vergi gelirleri verilmiştir. Evet. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Bir diğer soru, beşinci soru. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki yapılardan hangisinin vakıflar aracılığıyla yapıldığı söylenemez? Vakıflar aracılığı. Türk İslam toplumlarında ibadete, eğitime, sağlığa ve kültürel etkinliklere yarayan birçok yapı ve kuruluş vakıf yoluyla oluşturulmuştur. Yani vakıfların temel özelliği gönüllü olacak, e, ticari bir amaç olmayacak. Onun dışında birçok alanda olabilir. Bakalım. Hastane toplumun sağlık ihtiyacını karşılıyor. Evet. Medrese toplumun eğitim ihtiyacını karşılıyor. İbadet, cami. Evet, köşk olmaz. Köşk özel mülkiyete girer, değil mi? O yüzden vakıflar köşk yapımıyla ilgilenmez. Cevabımız Bursa olacak. Altıncı soru. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'nde yeni topraklar fethedildiğinde araziye katipler gönderilirdi. Katipler toprağa elde edilen gelire ve toprağı işleyen nüfusuna göre kaydederlerdi. Ardından arazi gelirleri açısından belirli dilimlere bölünürdü. Has, zeamet, tımar olarak adlandırılan bu araziler vezir, beylerbeyi, sancakbeyi ve sipahilere dirlik olarak verilirdi. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bakalım. Arazi katipleri toprak kayıtlarını tutarlar. Doğru. Araziler has, zeamet ve tımar olarak ayrılır. Evet, parçada okumuştuk. Araziler devlet görevlilerine dirlik olarak verilir. Evet, şurada dirlik olarak verilir ifadesi var. En önemli toprak parçası zeamette, zeamettir. Evet, parçada böyle bir ifadeye ulaşılamaz. En önemli toprak türü hastır. Yüksek düzey devlet görevlilerine verilir. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
Bir diğer soru, yedinci soru. İhtiyaç fazlası üretim yapılması aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin gelişmesine neden olmuştur? İlk çağda Anadolu ve Mezopotamya'da yaşayan uygarlıklar toprağı ekip biçerek değerlendirmiş ve bu sayede üretimi artırmıştır. Böylece ihtiyaç fazlası üretim ne olacak sevgili arkadaşlar? İhtiyaç fazla üretim başkalarına satma gereği duyacak. O yüzden ne gelişmiş olacak? Ticaret. Yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Tarih boyunca toprak insanoğlu için hep önemli olmuştur. Toprak insanların yaşamaları için gerekli olan besinleri onlara sunarken üzerine inşa edilen yapılarla insanların barınmasını da sağlar. Bu topraklarda yetişen ürünler insanlara besin kaynağı olduğu gibi üretimi gerçekleştiren kişilerin de kazanç elde etmelerini sağlamaktadır. Yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Toprak insanların hem beslendiği hem de barındığı yerdir. Evet. Toprak birçok araç geç, gereç yapımında ham madde kaynağıdır. Bir dursun. Toprak tüm canlıların beslenme kaynağıdır. Bir dursun bu da. Ülkemizde verimler top, verimli topraklar bulunduğu için tarımsal ürün çeşitliliği azdır. Yok, bu öyle de bir ifade yok. O yüzden A seçeneği toprak insanların hem beslendiği hem de barındığı yerdir. Cevabımız olacak. Evet, bir diğer soru, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının amacı olamaz? Yani S T K'ların amacı olamaz diyor. Toplum içerisinde siyasi iradenin, siyasi idarenin bir parçası olmayan ve sivil toplum alanında etkinlik gösteren kurumlara sivil toplum kuruluşları denir. Siyasi partilerin çalışmalarını destek vermek, bir dursun. Dergi, radyo, kitap, televizyon gibi araçlarla vatandaşları bilinçlendirmek. Evet, Kızılay, Yeşilay, değil mi? Akut, işte LÖSEV, TEGEV, Eğitim Gönüllüleri Vakfı, birçok alanda birçok farklı sivil toplum kuruluşu halkı, vatandaşları bilinçlendirme amacı gidiyor. Kamuoyu oluşturma yoluyla bireylerin taleplerine dikkate alınmasını sağlamaya çalışıyor mu? Elbette. Toplumsal sorunlar için çözüm üretiliyor mu? Evet. Siyasi partilerin çalışmasına destek vermek S T K'ların amacı olamaz. Parçada da yazıyor zaten, siyasi idarenin bir parçası olmayan. Evet, bu yüzden cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Evet, gelelim onuncu soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarımı destekleyen kuruluşlardan biri değildir? Cumhuriyet'in kurulmasından bu yana ülke ekonomisinde tarım önemli bir yer edinmiş ve birçok kurum tarımı desteklemek için çalışmalar yapmıştır. Evet, bakıyoruz.
Devlet Su İşleri, Ziraat Bankası, Toprak Mahsulleri Ofisi hepinizin de derslerde gördüğünüz tarımı destekleyen kuruluşlardan bir tanesi. Türkiye İstatistik Kurumu ise daha farklı bir çalışma alanı bulunmakta. Doğrudan tarımı destekleyen kuruluşlar arasında yer almayacaktır. Sorumuzun cevabı Bursa. on birinci soruya geçiyoruz. Geleceğin mesleklerinden sosyal medya uzmanlığı, yazılım mühendisliği, yapay zeka uzmanlığı gibi alanlarda başarılı olabilmek için aşağıdaki becerilerden hangisine sahip olmak gerekmez? Araştırma becerisi evet, değişime açık olma evet, yaratıcı düşünme evet, ben merkezci düşünme geleceğin meslekleri açısından elde, elde edilen ya da istenilen becerilerden değildir. O yüzden cevap Denizli olacak. Evet, gelelim testimizin son sorusuna. Meslek seçerken yukarıdaki unsurlardan hangileri dikkate alınmalıdır? Meslekler hakkında bilgi edinmek istediğimiz davranışlardandır. Yeteneklerimizin neler olduğunu tespit etmek, evet. Ailemizin bizden beklentileri, o bir dursun. Kendi kişiliğimizi tanımak, evet. bir, iki ve dört meslek seçerken dikkate alınması gereken en temel unsurlar. Diğer şeyler sonra gelir. O yüzden cevap bir, iki, dört olan Ceyhan seçeneği olacaktır. Evet sevgili gençler, bu tarz videoların devamı için lütfen takipte kalınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.